Evlerinde lambaları yanıyor, göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor. Evlerinde lambaları yanıyor, göz göz olmuş ciğerlerim kanıyor. Beni gören deli olmuş sanıyor, ölürüm de ayrılamam yar senden. Beni gören deli olmuş sanıyor, ölürüm de ayrılamam yar senden. Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdun sen beni felek. Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdun sen beni felek. Her acıya dayanamaz bu yürek, ölürüm de ayrılamam yar senden. Her acıya dayanamaz bu yürek, ölürüm de ayrılamam yar senden. Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? Herkes sevdiğine canım böyle mi yanar? Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? Herkes sevdiğine canım böyle mi yanar? Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Bu gençlikte neler geldi cahil başıma. Telgrafın direkleri semaya bakar. Yar senin o bakışların çok canlar yakar. Telgrafın direkleri semaya bakar. Yar senin o bakışların canımı yakar. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler de gel garip başıma. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Bu gençlikte neler gel cahil başıma. Allah Allah. Telgrafın tellerini arşınlamalı. Yar üstüne yar seveni kurşunlamalı. Telgrafın tellerini arşınlamalı. Yar üstüne yar seveni kurşunlamalı. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma.
Bu gençlikte neler geldi cahil başıma. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Bu gençlikte neler geldi cahil başıma. Nı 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 nı. Kaşın gözün şöyle dursun, nazın beni öldürecek. Kaşın gözün şöyle dursun, nazın beni öldürecek. Akşam vakti gel gizlice, kim görecek, kim bilecek? Akşam vakti gel gizlice, kim görecek, kim bilecek? Eriyorken gözlerinde hayat bulsam sözlerinde, eriyorken gözlerinde hayat bulsam sözlerinde, yatıp kalsam dizlerinde kim görecek, kim bilecek? Yatıp kalsam dizlerinde kim görecek, kim bilecek? Bu ne güzellik böyle. Sanki babasıyla buluşuyormuş derler. Ve de Emel Sayın'la. Yıllarımı versem sana, eller gibi bakma sana. Yıllarımı versem sana, öyle mahmur bakma sana. Hadi canım korkma sana, kim görecek, kim bilecek? Hadi canım korkma sana, kim görecek, kim bilecek? Eriyorken gözlerinde hayat bulsam sözlerinde, eriyorken gözlerinde hayat bulsam sözlerinde, yatıp kalsam dizlerinde kim görecek, kim bilecek? Yatıp kalsam dizlerinde kim görecek, kim bilecek?
Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. İkimizin de saçları ak. Öyle durup bakışacak. İkimizin de saçları ak. Öyle durup bakışacağız. Belki bir deniz kenarından seninle mazi konuşacağız. Benim içimde yanan ateş var. Sevgilim ne zaman kavuşacağız? Benim içimde coşkuyla yanan meşale var. Sevgilim ne zaman kavuşacağız? Allah Allah. Aşkımla oynama, kumar değildir. Seviyorum demek öyle hüner değildir. Aşkımla oynama, kumar değildir. Seviyorum demek oyuncak değildir. Benim de canım var, ben de insanım. Benim de kalbim var, ben de insanım. Benim de canım var, ben de insanım. Benim de kalbim var, ben de insanım. Na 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 na. Eski açık hava gazinosu gibi Allah ama. Na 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 na. Belki mutlu değil, bedbahtım ama gelsen acı bari düşürme gama. Belki mutlu değil, bedbahtım ama gelsen acı bari düşürme gama. Benim de canım var, ben de insanım. Benim de kalbim var, ben de insanım. Benim de canım var, ben de insanım.
Benim de kalbim var, ben de insanım. Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim. Bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim. Bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Gözyaşım şarap olsa, gençliğim harap olsa, her günüm azap olsa, yine seni seveceğim. Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim, bilsem ki öleceğim, gene seni seveceğim. Arım balım peteğim, gülüm dalım çiçeğim, bilsem ki öleceğim, yine seni seveceğim. Sen uzaklarda değil, damarımda kanımsın. Ben sensiz yaşayamam, hayatımsın canımsın. Ben sensiz yaşayamam, hayatımsın canımsın. İste kölen olayım, istersen öldür beni. Başkasını seversen bil ki affetmem seni. İste kölen olayım, istersen öldür beni. Başkasını seversen bil ki yaşatmam seni. Ağlamadan ayrılık olmaz, hatıralar uslu durmaz. Aa, kalanlar gideni kalbinde taşın. Aşk sevene yük olmaz. Biz böyle muhteşem yaşarız. Oo, oo, o da biliyor, o da seviyor. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tane. Ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri lıkır lıkır iç. Gözleri derya deniz. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tane. Ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri lıkır lıkır iç. Gözleri derya deniz.
Benden ayrılmaya karar vermişsin. Bütün resimlerimi gönder demişsin. Seni sevdiğimi düşünmemişsin. Bu bana yazdığın son mektubunmuş. Benden ayrılmaya karar vermişsin. Bütün resimleri gönder demişsin. Seni sevdiğimi bile düşünmemişsin. Bu bana yazdığın son mektubunmuş.
Ama anne, pişmiş tavuğu nasıl yiyor?
Öpsene beni, sen öpsene beni. Bakma bana öyle yalancı gibi. Öpsene beni, şşt, öpsene beni. Sen de sevdin biliyorum deliler gibi. Öpsene beni, sen öpsene beni. Bakma bana öyle yalancı gibi. Öpsene beni, şşt, öpsene beni. Sen de sevdin biliyorum deliler gibi. Arama artık, arama. Çünkü ben seni değil, başkasını seviyorum. Artık arama beni, ay, arama diyorum. Çünkü ben seni değil, başkasını seviyorum. Şimdi başka biri var, hayatımın tadı var. Çoktan unuttum seni, eskidi hatıralar. Şimdi başka biri var, hayatımın tadı var. Çoktan unuttum seni, eskidi hatıralar. Bu gecenin hatırına giriver koynuma, sana yapacaklarım var. Buraları toz duman, uykular haram, adını sayıkladım yar. Bu gecemin hatırına giriver koynuma, sana yapacaklarım var. Buraları toz duman, uykular, adını sayıkladım yar.
Geliyor, geliyor, Kartal geliyor. Elinde kupayla Serdar geliyor. Cümbüş bayram çatlasın herkes. Tarık Akan'dan sonra Serdar geliyor. 5-5-5 taş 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 Kara Kartal Beşiktaş 5-5-5 taş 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 Kara Kartal Beşiktaş 5-5-5 taş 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 Kara Kartal Beşiktaş 5-5-5 taş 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 Kara Kartal Beşiktaş. Şampiyon, şampiyon Aslan Kartal. En büyük şampiyon sensin Beşiktaş. Süleyman Seba'yla Ahmet Dursun'la. İşte coşkulu Serdar Meral'la. 5-5-5 taş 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 Kara Kartal Beşiktaş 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 5-5-5 taş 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 Kara Kartal Beşiktaş.